Gündemleri o. E, ulusal medya biraz hani bildiğiniz gibi hani A B grubuna hitap eder.
Hitap ediyor.
E, cebinde para olan kesime hitap eder. İşte e, bu nedenle göreceli olarak düşündüğümüzde milli gelirden en az payı alan e, çiftçi kesimi e, sonuçta tüketici değil, e, üretici. E, bu bölüme yayın yapmak gerçekten e, son derece e, profesyonelleşmeyi, uzmanlaşmayı da gerektiriyor.
Üretici, evet.
Çok genel anlamda sorduğunuz için söylüyorum. Ne T R T, ne Tarım Türk, ne de Web Tarım T V için geçerli değil bunlar.
Evet. Mutlaka.
Ama e, ben bu bakış açısını saatlerce eleştirebilirim. En azından onu söyleyeyim. Evet.
Çok doğru, çok doğru.
Hı hı.
Savaş Bey, siz neler söylersiniz?
Şimdi ülkemizde ulusal yayın yapan, genel içerikli <clears throat> yayın yapan kanalları kıyasladığımız zaman, onların yayın profillerine baktığımız zaman az önce Ümit Bey'in dediği gibi gerçekten çok magazinsel ve reytingleri artırmaya yönelik çok popüler konuları içeriyor. Şimdi Türkiye'de geçimini tarımla gerçekleştiren, kırsalda yaşayan insanların oranı bazı istatistiklere göre yüzde otuzun üzerinde, bazılarına göre yüzde kırklara yakın. Peki e, ekranda yüzde kırkı temsil eden bir alan var mı? Söz konusu bile değil. yüzde birin belki daha altında. O da sadece çok popüler böyle nokta atışlar şeklinde. Şimdi bu noktada zaten bu sektörde, tarım sektöründe bu e, kesime hitap eden kanalların olması gerekiyor. Zorunluluk. Biz zaten geç kalmışız derken bunu kastediyoruz.
Evet.
E, yurt dışında yapılan çalışmalarda ya da oradaki yayın profillerine baktığınız zaman gerçekten uzmanlaşmış, her sektörün kendini temsil eden, e, daha spesifik ve profesyonel yayınlar yapan kanallar olduğunu görüyoruz.
Hı hı.
Türkiye'de tarım bunlardan ilki diyebiliriz. Mesela sağlık sektöründe güzel bir kanal yok mesela.
Evet, orada da alınabilecek bir yol var.
Olmalı, olmalı. Yani her sektörün, çünkü şimdi algılar çok farklı.
Evet, çok doğru.
Biz e, üreticilerimizle görüşürken, e, bu arada üreticiler ve köyde yaşayan, kırsalda yaşayan insanları da ayırmak lazım. Gerçekten üretime katkısı olan insanları belki hedeflemek lazım. E, onların taleplerini duyuyoruz, taleplerini e, öğreniyoruz. E, gidemedikleri fuarları bizimle paylaşmak istiyorlar, onlarla paylaşmamızı istiyorlar ya da yenilikleri, özellikle yenilikler. Yani gündem her zaman yenilik.
Evet, evet. Kesinlikle.
Dolayısıyla biz e, kendi yayınlarımızı da ona uygun olarak hazırlamak durumunda kalıyoruz. Ulusal kanalların zaten bu işi yapmasını beklememek lazım. Bu anlamda az önce Ümit Bey'in de dediği gibi uzmanlaşmak, daha spesifik konulara, gerçekten ilgisi olan insanlara doğru yayını yapabilmek e, primer hedefimiz olmalı. Sadece bizim sektörümüz için değil, diğer sektörlerde de buna benzer hedefler konmalı. Bununla ilgili belki teşvikler bile düşünülebilir, destekler bile düşünülebilir.
Evet. Düşünülebilir, kesinlikle de olmalı diye düşünüyorum.
Evet.
Umut Bey, bir katkınız var galiba yine.
Bir, yine kusura bakma Sürücüm.
Sürünün süresinden al- alıyoruz.
Sadece otuz, otuz saniyeni alacağım, merak etme. Ee, şimdi bizim neyi yapmamız lazım biliyor musunuz?
Hı hı.
Ee, her dönem hasat dönemi Diyarbakır'dan haber gelir. kırk kilo karpuz üretildi, elli kilo karpuz üretildi, değil mi?
Evet. Evet.
Bunu çok güzel bir şekilde hepimiz bir magazin haberi yaparız ve özür diliyorum çatır çatır da izlettiririz, değil mi?
Kesinlikle.
Bizim görevimiz ne olmalı biliyor musunuz?
Telefon açıp o kırk kilo karpuzu ne yaptın diye sormamız lazım. Çünkü onların hepsi dökülüyor, atılıyor çünkü kimse satın almıyor.
Atılıyor. Kimse satın almıyor, doğru.
Evet.
Kesinlikle.
Kusura bakma Sürür Hocam.
Yok.
Evet.
Bir karpuz için özür dilerim, ben de geleceğim.
<laughs>
Bir karpuz için bu kadar olay yaratıyoruz, sansasyon üretiyoruz ama mesela hasatlı tane kaybı ile ilgili Tarım Bakanlığı sürekli yayınları vardır.
Evet.
Bir tane kanal bunu ekranda yer vermez ve korkunç bir zarara uğratır bu kayıp, bu ihmal.
Vermez. Kesinlikle. Hı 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 hı.
Bunu biz hiçbiri yayın yapmaz.
Kesinlikle. Sürur Bey, artı bir dakikayla devam edelim.
Evet. Artı <laughs> Tabii bu anlamda e, de, avantajlı da bir sürece doğru gidiyor.
<laughs> Evet.
Gıda Tarım ve Hayvancılık Bakanlığı'nın bu konuda işte kamu spotu, yayın zorunluluğu geldi.
Hı hı.
Belki bu anlamda tane kaybı olsun diğer
Evet.
Hı hı hı.
konularla ilgili artık bir kanalların da, ulusal kanalların da bir e, belirli sürelerde ve belirli saatlerde yayın zorunluluğu geliyor.
Evet.
Bu da bir avantaj.
Hı hı.
E, medyanın e, tarıma bakış açısı, tarımın medyada yer alış şekli tabii ki genel bazı e, söylenen e, arkadaşlarımızın söylediği e, oranda e, sıkıntılı yerlerde, belki de saatlerce bu sıkıntılar üzerine konuşulabilir.
Evet. Konuşulabilir.
Ama bizlerin özellikle rahatsız olduğu tabii ki bilgilerin doğru verilmesi e, üreticilere, çünkü onlar e, istiyorlar.
Hı hı.
Yani bunu istedikleri artık belli bu sayıların artmasından dolayı da, ama doğrusunu vermek e, ve bu bilgileri verirken de e, başka şeylere sebebiyet vermemek ki bu özellikle tarımsal içerikli haberlerde yer alıyor.
Hı hı.
Yani özellikle e, tarım zaten belirli dönemlerde e, televizyon kanallarında yer alıyor. Biraz önce Umut'un da söylediği gibi karpuzun işte kırk kilo e, olması belki sansasyonel bir şekilde verilebiliyor.
Olması gibi sansasyonel bir şey varsa.
E, son kritik dönemlerde ki bakanlığın yapısının da değişmesi, Gıda Tarım ve Hayvancılık Bakanlığı olması artık bizim hedef kitlemizde tüketiciler.
Hı hı.
Yani artık Türkiye bizim e, hedef kitlemizde yer alıyor.
Hı hı.
Onun için yer alacak haberlerin, e, tarımsal teknolojilerin kullanıldığı ve ortaya çıkan e, ürünlerle ilgili bazı örneklerini gördük son zamanlarda yapılan.
Hı hı.
Ya öyle bir haber yapılıyor ki mesela tarımsal içerikli gerçekten çok önemli bir kesimi e, olumsuz etkiliyor. Üreticiyi etkiliyor, tüketiciyi etkiliyor, o satışı yapan marketi etkiliyor.
Kesinlikle.
Bu, bu konuda dikkat edilmesi, artan tarım kanallarının da e, içeriklerinde bu özellikle bilgilerin doğru ki reklam tabii ki olacak.
Bilgi kirliliğini önlemek gerekiyor kesinlikle.
Tabii ki olacak reklam, tabii ki verilecek mesajlar e, ve bir gelir e, güdülecek, yani burada bir gelir beklentisi güdülecek ama bilgilerin doğru bir şekilde verilmesi gerekiyor.
Hı hı. Mutlaka.
E, temenni bu ama tabii ki sorunlar üzerinde konuşulacak olursa e, saatlerce konuşabiliriz.
Evet.
Neler yaşandığına dair.
Kesinlikle saatlerce konuşabiliriz. Sorun alanı çok fazla fakat bilgi kirliliği bizim de programlarımızda, eminim sizlerin de aynı şekilde sıklıkla gelen her konuğumuzun muzdarip olduğu bir konu. Aman işte diyorlar ki Asiye Hanım şu konuda çok bilinen yanlışlar var. Bu da uzmanı olmayan kişilerin uzmanı olmayan mecralarda söylemleriyle alakalı. Yani uzmanlaşma dedik ya, işte programcılık noktasında da aslında bu ön plana çıkıyor.
Evet.
Bizlerin, bizler gibi insanların sayısının da artması gerekiyor.
Evet.
Ama tabii A B grubuna hitap etmeyen bir E, sektörde de artış ne kadar olur onu bilemiyorum.
E tabii ekonomistler yapıyor zaten bu işi, biliyorsunuz artık.
Evet. Yani.
Şimdi e, şurada yıllardır hepimiz emek veriyoruz, e, iyi kötü.
Hı hı.
Ben tam anlamıyla bir tarım gazetecisiyim diyebilen var mı aramızda? Varsa elinden öpeceğim yani yayında.
Değil mi?
Çok zor bir şey çünkü,
Çok,
Şimdi
çok zor.
çok.
O yolda ilerliyoruz diyelim en azından, evet.
Emek harcıyoruz, çaba harcıyoruz.
Evet.
Yoksa evet.
Tarım gazeteciliği dendiği için bin dokuz yüz elli altı yılında kurulmuş Uluslararası Tarım Gazetecileri Federasyonu Belçika'da
Evet.
Hı hı.
i f a c nokta org diye internet sitesi var. Yani otuz bir ülke üye. bin dokuz yüz elli altı yılında Belçika'da kurulmuş. Şöyle bir zaman dilimini, yaşananları dünyada gördüğümüz zaman evet diyemeyiz yani.
Biz de baktığınızda maalesef diyemiyoruz.
Değil mi? Zor. Diyemeyiz. Hı hı.
Böyle bir
Diyemiyoruz. Şöyle bir ülkemizi gözden geçiriyoruz.